Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve la nazire lehu ve la mesile leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve mahbubuhu ve resuluhu. Ve sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi ve hulefaihi râşidînel murşidînel mehdiyîne min ba'dihi ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdihi. Hususan minhum alel e'immeti hulefâi Resulillahi ve alel tahkîk. Ümerâil müminine ve imamil muttakîne sâdâtina Hazreti Ebi Bekir'in Sıddık-ı Taqî ve Ömer el-Farûk'in Nakî ve Osman Zinnurayn Zeki ve Ali'in Radî Sehî Vefi ve alâ sâiri sahabeti vel muhacirin vel ensâr ve tabi'in rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecma'îne ilâ yevmil haşri vel karar. Eyyuhel mu'minun, usikum ve nefsiyel hâti'eh bitakvallah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Eyyuhel mu'minûnel mustemi'ûnel hâzirûn. Kâlallahu Teala fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Sadakallahul azim. Değerli mümin ve mümine kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, feyzi hepinizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bizleri sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde mübarek bir kurban bayramında, bir bayram sabahında Beytullah'ın bir şubesi olan bu güzel mabette bizleri bir araya getiren Yüce Rabbimize hamd ediyor. Bizlere bu güzel yolda, bu kutlu yolda en güzel ve en mükemmel örnek olan, kullukta, ahlakta, adapta önderimiz, Efendimiz, müjdecimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam ediyoruz. Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatu vesselam Hicretin ikinci senesinde Zilhicce'nin 10. gününde böyle bir bayram sabahında mescide geldi, bayram namazını kıldı, namazdan sonra kurban kesmeye döndü ve bu benim sünnetimdir, bu da sünnetime uyun buyurdu.
Kurban, Hz. Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelen bir ibadettir. Kurban aynı zamanda bizlere rol model olarak gösterilen Hz. İbrahim'in imanını, Hz. İbrahim'in teslimiyetini, Hz. Hacer validemizin duruşunu, sadakatini, Hz. İsmail'in teslimiyetini örnek veren ve kıyamete kadar biz inananlara en güzel örnek olarak gösterilecek olan sadakattir, teslimiyettir ve imandır. Ve biz Müslümanlardan istenen eslem, ben Müslümanlardanım, ben teslim olanlardanım diyenden bu teslim oluşları, bu duruşları gösterilmesi istenmektedir. Kıymetli kardeşlerim, bayram bir kurban, kurban da bir bayramdır. Kurban Hakka karşı yakınlık vesilesidir. Hakka yakınlaşmaktır. Allah'a hakiki manada kul olduğunun bir göstergesidir ve kurban bir fedakarlık talimidir. Rabbin karşısında maddi ve manevi bir duruşun simgelenmesidir. Ve aynı zamanda kurban ve bayram bir birlikteliktir. Bakınız, bayram namazı tek başına kılınan bir namaz değildir. İçtimai, sosyal, cemaatle birlikte kılınan bir namazdır. Aynen böyle de bayram ferdi kutlanan bir gün değildir. Bayram birlikteliktir, beraberliktir. Ailenle, eşinle, dostunla, ahbabınla, akrabanla, büyüklerinle bir araya gelmek, bir olmak, birleşmek demektir. Geçmişlerimize vefa örneği olması adına onların kabirlerini ziyaret etmek, onlara dua etmek, onların o halinden nasiplenebilmek, bizim de bir gün onlar gibi olacağımızın idrakinde yolumuzu, istikametimizi ve istikbalimizi görebilmek. Bayram sıla-i rahimdir. Eşimizi, dostumuzu, ahbabımızı, akrabamızı ziyaret ederek dualaşmaktır. Bayram paylaşmaktır. Sadece ülkemizde değil, dünyanın dört bir köşesinde bakınız bugün sınırlar ortadan kalktı.
Bugün dünyanın dört bir köşesinde mazluma, mağdura, ihtiyaç sahibine, yoksula, garibe el uzatmaktır, paylaşmaktır. Bu bayram içerisinde bizlere talim edilen en güzel duruşlardan bir tanesi de Rabbe fedakarlık ettiğimizin ve dostlarla, ahbapla, akrabayla bir araya gelip dualaştığımız bu güzel günler içerisinde. Bir mümin olarak Arefe sabah namazından başlayıp da bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar olan teşrik tekbirlerini de her farz namazdan sonra hatırlamak ve tekbirlerle tekrar tekrar dirilişimize yön vermek ve vesile olmak. Kıymetli kardeşlerim, istikbalimizi sadece dünya ile sınırlandırmamaktır bayram. Hakiki bayrama geçiş yapmaktır. Hakiki bayramlara vesile olacak bir bayram yaşamaktır. Kulluğumuzda, ahlakımızda, adabımızda, yaşantımızda, fiiliyatımızda, işimizde, hayatımızın her anında rol modellerimizi tekrar güncellemektir. Hz. İbrahim gibi, Hz. Peygamberimiz Efendimiz gibi kulluğumuzda, ahlakımızda, adabımızda Rabbimizin emirlerine uymak ve Resulullah'ın o güzel ahlakını kendimize rol model olarak almak. Ve şunu da unutmamak. Bizim bir sahibimiz var. Bizim sahip olduklarımızın da sahibi olan Allah Azze ve Celle bizi İbrahim Aleyhisselam gibi bir imtihana tabi tutmamış. Bize mallarımızdan fedakarlık yapmamızla İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı fedakarlığa eş değer bir fedakarlık olduğunu ifade etmiş. Bunun bilinci içerisinde kurban sadece bir hayvan boğazlamak değildir. İbrahimi bir duruş sergilediğinin bir göstergesi, bir ifadesidir. Bunun bilinci içerisinde inşallah bayramlarımızı idrak etmeye gayret gösterelim. Bayram paylaşmaktır. Paylaştıkça güzellikler artar. Bunu da İnşallah bu bayram içerisinde paylaşmaya gayret göstereceğimiz, birlikteliğimize, beraberliğimize vesile olacak bir bayram idrak edebilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Hazreti Ali Efendimizin ifadesiyle bayram, güzel elbiseler giyip iyi yiyecekler yemek değildir. Hazreti Ali Efendimizin ifadesiyle günahsız geçen her günümüz bizim için bayramdır. Günahlar, hatalar affola, bayram o bayram ola. Hak razı, Nebi razı ola, bayram o bayram ola. Hakkın, Nebi'nin razı olacağı, hatalarımızdan, günahlarımızdan kurtulacağımız günlere vesile olması dua ve niyazımızla, hakiki bayramımıza vesile olması dua ve niyazımızla bayramınızı tebrik eder. Kurban Bayramı'nın bizler için, İslam alemi için, ümmeti Muhammed için birlikteliğe, beraberliğe, güzelliklere, hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz eder, bayramınızı tebrik ederim. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.